Seda Sayan'a tepki yağıyor, yağ fiyatlarından haberin var mı? Yedinci kez evlenme hazırlığında olan Seda Sayan, ben mücevher kadınıyım. Kadınların mücevhere ulaşması, alım gücü kolaylaştı, deyince sosyal medyada tepki çekti. Seda Sayan'ın sözlerine, insanlar zar zor geçiniyor, yorumları yağdı. Kendisinden yirmi beş yaş küçük sevgilisi Çağlar Ökten ile evlenmek üzere olan Seda Sayan açıklamalarıyla gündeme geldi. Seda Sayan Mücevher Fuarı'nda yaptığı açıklamada, kadınların mücevhere ulaşmasının ve alım gücünün kolaylaştığını savundu. Sayan, Çağlar evlilik teklif ederken tam tur bir yüzük taktı. Onun dışındakileri ben aldım. Senelerin sedasıyım, bende olmayacak da böyle görkemli yüzükler, kimde olacak? Takıya düşkünlüğüm malum, sözleriyle dikkat çekmişti. İstanbul Mücevher Fuarı'nda görüntülenen Seda Sayan bu sefer de, ben mücevher kadınıyım. Kadınların mücevhere ulaşması, alım gücü kolaylaştı, deyince sosyal medyanın gündemine oturdu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.